Belediye Meclisimizin değerli üyeleri, değerli basın mensupları, belediye çalışanlarımız, değerli hazirun, Mart ayı meclis toplantımızı gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Dini hayatımızda üç aylar dediğimiz Recep, Şaban, Ramazan ayından Recep ayına girmiş bulunuyoruz. Rabbim bu üç ayları sağlıcakla geçirmeyi ve Ramazan'a ulaşmayı hepimize nasip etsin. Tüm kötülüklerden de hepimizi ve ilimizi muhafaza etsin diyorum. Ama işlemleri başladığı için birinci doz aşıda Sağlık İl Müdürlüğü'nden aldığımız bilgiye göre 70 bin, ikinci doz aşılamada da 10 bin civarında aşağı yukarı 80 bin insanımız aşılanmış durumda şu anda. Tabii birinci doz ve ikinci doz aşılama işlemleri de yaş gruplarına göre devam ediyor. İnşallah gördüğümüz kadarıyla Türkiye genelinde en az hasarla atlatan iller içerisindeyiz. Hatta geçtiğimiz hafta içerisinde çok daha iyi durumdaydık. Bolvadin'de bir köyümüzde, Emirdağ'da bir köyümüzde Covid olan hastayı topluca ziyarete gitmişler. Bir yerde de cenazeden sonra mevlüt merasimi varmış. Merasimde katılanlarda ciddi bir salgın çıktı. Bugünkü kabine toplantısından sonra da zannederim illere herhalde kademeli geçiş süreci için zannederim karar verilir diye düşünüyoruz. De Afyon olarak en az hasarlı illerden olduğumuz için İl Hıfzı Sıhha Kurulu tarafından da böyle Sayın Valimizin başkanlığında alınacak bir kararla kademeli geçişe başlarız diye ümit ediyoruz. İlimizin tanıtımıyla alakalı Dışişleri Bakanlığı'ndan aldığımız Türkiye'de büyükelçiliği olan ülkelerin büyükelçi listelerini aldık.
Ve gastronomi bölümümüzle birlikte Afyon'un yöresel lezzetlerinden oluşan bir paketleri 130 ülkenin büyükelçilerine gönderdik. Çok ciddi dönüşler aldık büyükelçilerden. Teşekkür mektupları gönderdiler. İlimizi özellikle ziyaret etmek istediklerini ve ilimizden bazı şeylerde ticaret yapmak istekleri var. İlkini geçtiğimiz hafta Bangladeş Büyükelçisi geldi. 181 milyon nüfusa sahip bir ülke. Biz tabii ilimizin önde olan ürünlerinden bahsettik. Daha sonra iş adamlarımızla, ticaret odasıyla görüştüler. Mermerden ve yumurtadan ciddi talepler olabileceklerini ifade ettiler. İnşallah ticaret odasındaki yapmış oldukları görüşmelerde bir hayra vesile olmuş olur diye düşünüyorum. Yine 12 Mart'ta Meksika Büyükelçisi gelecek. 13'ünde bizim burada jandarma alay komutanımız vardı. Ateşi olarak Tacikistan'a gitti. 13'ünde Tacikistan heyeti gelecek. Peş peşe gelecekler. Afyon tarihi ve zafer güzelliklerini inşallah onlara gezdirerek Temmuz ayı veya Haziran sonu Temmuz başı gibi birisi şunu söyledi. Sayın Valimiz Ayazin'e, bu Frigya bölgesine çok ciddi yatırım yapıyor. Orayı ayağa kaldıralım. Tarihi turizmi de canlandıralım diye. Orada bir Cumhurbaşkanlığı orkestrasını, senfoni orkestrasını getirip de o Frigya'da bir konser verdirilirse oranın tanıtım açısından da çok büyük bir sükse yapacağını ifade ettiler. Eylül veya Eylül ayında da 5 gün süreli motocross, Dünya Motocross Şampiyonamız var. Bu sene 5 gün yapacağız inşallah festival şeklinde. Afyon'un tanıtımı için Türkiye Motor Sporları Federasyonu Başkan Yardımcısı da ciddi destek veriyor bize. Hafta sonu Cumartesi günü Türkiye'den 60 ilden motor sporları Dernek başkanları eski adı Çakmak Otel olan Jura Otel'de bir seminer düzenlediler. Gene dün aşağı yukarı 40 ilden offroadçular gelerek bizim Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz İhsan Bey'in başkanlığında dün Kocatepe'ye çıktılar. Söyle söylüyor. Bugün Emre Gölü, Demirli Köyü, Ayazin'i orada bir tur yaptılar herhalde. Bugün Emre Gölü'nde birkaç kişiyle görüştüğümüzde şunu söyledi. Biz Afyon'dan geçiyorduk ama Afyon'un böyle güzelliğinin olduğunun farkında değildik diye. Bizim yukarıdaki konakların olduğu bölgelerde gezmişler herhalde. Hayran kaldıklarını ifade ettiler. ATV'cileri gene toplayacak Afyon'da bir o tarihi mekanlarda gösteri yapacaklar. Gene cumartesi günü Kenan Sofuoğlu geldi. Dünya Motor Sporları şampiyonunu getirelim. Bir rampa kurarak orada uçuş şeklinde bir görüntü alıp Afyon'un tanıtımına katkıda bulunalım dediler. Biz de belediye olarak elimizden gelenin fazlasını yardım etmeye gayret sarf ediyoruz. Tabii bu arada bu tanıtımla birlikte de inşallah Afyon'un ticaretine gelen insanlardan bir nebze de olsa faydalı olursak sizler adına mutlu oluruz diye düşünüyorum. Afyon'da iş yanında böyle bir belediye binasının uygun olmayacağını söylemişti. Ben de orada şunu söyledim. İlerleyen günlerde imkan doğarsa Afyon'a yakışır müstakil bir belediye binası yapmayı düşünüyoruz demiştim. Ama maalesef bazı arkadaşlar, bazı siyasiler lafı neresinden dinliyorlarsa bilmiyorum ama yok efendim belediye binasını kendine saray mı yapıyor? Saray mı yapacak? Şey mi edecek? Lan ben sırtımı vurup gitmeyeceğim arkadaşlar. Şu binanın 8 tane ayrı girişi var. Ne güvenliğini sağlayabiliyoruz. Yarısı özel idarenin, yarısı satılmış vatandaşların. Bu taraf belediyenin.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü müstakil bir bina yapıyor. Belki birçoğumuz görmüştür Fen Lisesi'nin içerisinde. Tarım İl Müdürlüğü'nün müstakil binası var. Müstakil bir binaya giriyor. Emniyet müstakil bir binada, belediye iş yanında. Yani bu bizim ayıbımız. Mehmet Zeybek'in şahsi şeyi değil ki. Yatıyor kalkıyor bir partinin il başkanı. Vay efendim kendine saray mı yapıyor? Herhalde bu arkadaşımız daha uykudan uyanamadı, ayıkamadı. Şunca sıkıntının arasında gelirlerimizin İller Bankası'ndan ayrılan ödeneklerin pandemiden dolayı neredeyse 2 ay üste üste aynı ödenek gelmediği bir anda kalkıp da biz belediye başkanlığı binası, belediye binası yapacak kadar da haşa saftirik değiliz. Kendilerini ne bileyim akıllı mı zannediyorlar? Kendisi yardıma muhtaç dede, kalkıp kime himmet ede dediği gibi, atasözü gibi Afyon'un sanki hiçbir gündemi yokmuş gibi mal bulmuş mağribi gibi yapışıyorlar. Vay efendim yapacaktı, vay efendim taşıyacaktı. Kendine basın yayın, sizlere tenzih ediyorum. Basın mensubu diye zanneden birisi de kamerayı alıyor, vatandaşa soruyor. Belediye binası yapılsın mı yapılmasın mı? Yapacaksam sana mı danışacağım? Kimsin sen? İslam'ın şartı kaç demişler? 6 diyor birisi. Diğeri 5 diyor. Niye 6 diyor? 6 haddini bilmek diyor. Haddini bilmesi lazım bazılarının da. Kusura bakmasın. Burada bu meclis bir şeye karar aldıysa elbette bu meclisin almadığı bir kararı da biz uygulamaya kalkacak değiliz. Aldığı bir kararı da elbette sonuna kadar da uygularım. Bu hususta sizin bilginiz olsun istedim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. madde Bayındır İmar Komisyonu, Bütçe Plan Komisyonu'ndaki arkadaşlar bu maddeleri görüşüp onların görüşmesi için bir 10 dakika ara verelim.